Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, İstanbul yerel basın olarak Başakşehir'de bulunan E S M Klinik işletme sahibi Doktor Mehmet Demirhan ile birlikteyiz. Kıymetli hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun.
Ee, öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Seyircilerimize çok kısa sizleri tanıtmak isterim. Yakından tanıtmak isterim. Efendim, e, Doktor Mehmet Demirhan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, öncelikle selamlar. Ee, Doktor Mehmet Demirhan, iki bin on iki Süleyman Demirel Üniversitesi tıp mezunu. Ee, onun dışında üç yıl aile hekimliği ve iki yıl e, resmi kurumlarda hizmet verdikten sonra geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları e, sertifikalarını almaya başladım. iki bin on beş yılı itibariyle bunlar e, resmi kurumlarda verilmeye başlanmıştı. Ben de ilk e, bu sektöre giren, ilk sertifikaları almaya başlayan doktorlardan bir tanesiyim ülkemizde.
Hı hı.
Daha sonrasında farklı tıp merkezinde, e, hastanede, butik kliniklerde bunları tecrübe etme ve hasta potansiyelini geliştirme, tecrübemi geliştirme imkanım oldu. Daha sonra da kendi kurumumuzu oluşturup daha kendi tedavi usulümüze göre hizmet verebilmek için bu kliniğimizi kurduk.
Hı hı. Gayet güzel. Peki hocam, dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz, bir hastamız geldi. Buradan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Burada butik bir sağlık kliniği olarak bütün sağlık ihtiyaçlarını kapsamlı bir şekilde hastalarımıza sunmaya çalışıyoruz. Başlıklar olarak söyleyecek olursak, geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları dediğimiz akupunktur, hacamat, sülük tedavisi, ozon tedavisi, bitkisel tedaviler dediğimiz fitoterapi, aromatik yağlarla yapılan tedaviler.
Hı hı.
Bununla birlikte P R P dediğimiz saç, yüz ve diz için özellikle uygulanan, insanın kendi kanıyla iyileşmesine imkan tanıyan tedavi yöntemleri kliniğimizde uygulanıyor. Bununla birlikte hastamızın yaşamına dokunmak, hayatına dokunabilmek için gerekli fiziksel aktiviteleri anlatabilen, aynı zamanda fizik tedavi uygulaması yapabilen bir ortamımız ve fizik tedavi fizyoterapist arkadaşımız var.
Hı hı.
Birlikte çalıştığımız yine diyetisyen arkadaşımız var. Dil konuşma, uzman dil konuşma terapisti arkadaşımız var. Uzman psikolog arkadaşımız var. Bunlarla birlikte kapıdan giren kişinin hasta olsun veya sağlıklı kalmak istesin, tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek butik bir klinikte olan bütün imkanları sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte bununla birlikte işte laboratuvar testlerimiz, e-devlet entegre sistemlerimiz var. Bu şekilde e, hizmet veriyoruz genel olarak, öyle söyleyebilirim.
Gayet güzel, gayet güzel. Peki hocam, e, şimdi böyle bir e, tıpın bu alanı için verdiğimiz hizmette nelere dikkat etmek lazım? Yani bu işin incelikleri nelerdir?
Sağlıkta en önemli şey e, iletişim e, ve güvendir. E, hastaya zaman ayırmaktır. E, hastayla konuşabilmek, hastaya ve şikayetlerine dokunabilmektir. Biz bu inceliklere dikkat etmeye çalışıyoruz. E, genellikle e, kendimizi e, bir duyurmak için ekstra bir gayret e, sarf etmiyoruz. E, hastalar bize güven ilişkisiyle geri dönüş yapıyor. Yani burada e, bir sağlık hizmeti alıp memnun kalıp e, yakınları vasıtasıyla bizden haberdar oluyor insanlar.
Hı hı.
E, yani en önemli şey sağlıkta güvendir.
Hı hı.
E, bununla birlikte e, yetkinliktir. E, kişi o yaptığı işi e, yetkin bir şekilde e, olmalıdır yani yaparken. E, fizik tedaviyi e, rastgele birisi yapamaz. Bir fizyoterapist yapabilir.
Tabii. Doğru.
E, akupunkturu e, yanında bir iki iğneleme işlemi görmüş bir kişi yapamaz. Yani bu e, Çin'de beş yıllık fakülteleri olan e, bir e, yapabilirlik yetkisi için çok uzun yıllar verilmesi gereken e, bir e, tedavi modülüdür gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yetkinlik çok önemlidir.
Hı hı.
Bununla birlikte e, iletişim bazıyla da bakarsak da güvendir.
Bunun yanında bir de burada e, kullandığımız e, materyaller de farklılaşıyor, değişiyor.
E, tabii ki yani mesela ozon tedavisinde özellikle ozon tedavisinde e, Türkiye'de maalesef üretilmiyor hiçbir e, malzemesi, şırıngası dahi. Bunları ithal etmek zorunda kalıyoruz. İnşallah Türkiye'de onları üretir pozisyona da geliriz ancak biz bu e, etkinliği alabilmek için e, kaliteli malzemeler kullanmak zorundayız.
Hı hı.
Yine akupunkturda da e, öyle malzeme olarak.
Hı hı.
Çünkü zaten e, uygun malzeme kullanmazsanız uygun cevabı alamazsınız ve bu size negatif cevap olarak geri döner.
Tabii. Çok doğru. Peki hocam, e, hasta potansiyelimiz e, nerelerden geliyor?
Az önce bahsetmiştim. Yani bizden e, tedavi olup memnun kalan insanlarla e, hasta potansiyelimiz oluşuyor. Başta sadece Başakşehir'de, daha sonra Başakşehir çevresi ilçelerden bu oluşmaya başladı.
Hı hı.
Daha sonra bu bölgedeki e, işte Orta Doğu coğrafyasından insanların çevreleri olmaya başladı. Afrika coğrafyasından insanlar olmaya başladı. Ben web sitemizi d r demirhan nokta com'u, e s m klinik nokta com'u takip etmeye çalışıyorum kendim. Bazen diyor ki işte Rusya'dan sitenize giriş yapıldı, Amerika'dan sitenize giriş yapıldı, işte şu ülkeden, Somali'den giriş yapıldı gibi.
Tabii.
Buraya gelen hastalarımızdan, Amerika'dan gelen hastamız da var. İşte ben diyor Ayasofya açılışına geleceğim. O sırada internetten sizi araştırdım. Naturopati yapıyor musunuz?
Hı.
Ben sizi ziyaret etmek istiyorum. İsviçre'den gelen hastamız var. Fransa'dan gelen hastamız var. Turistik olarak geldiğinde burada işlemlerini yaptırıp giden hastalarımız var. Özellikle araştırıp gelen yurt dışından da hastalarımız var.
Hı hı.
Türkiye içinde de mesela e, hacamat uygulamasından bahsedeyim. En sık yaptığımız uygulamalardan bir tanesi.
E, yani araştırıyor hastamız. E, işte ben diyor Ümraniye'den e, geliyorum. Ben diyor işte Pendik'ten geleceğim. Siz işte bu e, işte yetkinliğinizi duydum, hakkınızda olumlu yorumları duydum deyip İstanbul'un farklı yerinden geliyorlar. Dünyanın farklı yerlerinden de gelebiliyorlar.
Ne güzel, ne güzel. Son derece önemli. Peki hocam, e, çalışma saatlerimiz nelerdir?
Çalışma saatlerimiz sabah dokuzda açıyoruz. Akşam sekize kadar e, açık kliniğimiz. Cumartesi günü dahil. Sadece pazar günü kapalıyız.
Hı hı.
Ancak e, ihtiyaçlara göre, e, tedavilerin yoğunluğuna göre akşam sekiz saate uzayabiliyor, dokuza da uzayabiliyor. Bir randevu sistemiyle çalıştığımız için gerekirse onları esnetip ayarlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Vaktimizin müsaitliğine göre o şekilde.
Peki lokasyon olarak İstanbul'un neresinde kalıyoruz?
İstanbul Başakşehir ilçesi birinci etaptayız. Avrupa yakasında birinci etapta oluyoruz. Bir, birinci etapta yürüyüş yolu diye ifade edilen yol üzerindeyiz.
Peki sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimiz nasıl geçebilirler? Hem bir iletişim numarası alalım, bir de sosyal medya.
Evet. E, e, şöyle YouTube'da oluyor ya, şuradaki, şur, şuradaki telefon numarasından e, beş yüz elli bir dört yüz kırk üç çift sıfır otuz üç numarasından veya onu da şuraya eklersin.
<laughs> Şurada. Evet, <laughs> diğer taraftaki.
<laughs> e, bu d r demirhan nokta com, e s m klinik nokta com, e, onun dışında D R Demirhan e, Facebook, Instagram, Twitter adreslerinden, D R S M Klinik e, Facebook, Twitter, Instagram adreslerinden bize ulaşabilirler.
Hocam son olarak buradan sizi izleyen, izlemeyen ya da duymuş olan, duymakta olan seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, daha sağlıklı olmak mümkün. Bunun için hasta olmayı beklemeye gerek yok. Bunun için güvenilir kişilere danışmak yeterli.
Çok güzel. Teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Umut ediyoruz uzun yıllar boyunca bu tedavi yöntemi devam eder ve siz de isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Biz hastalara şunu söylüyoruz genellikle: Allah muhtaç etmesin, eksikliğiniz, eksikliğini de göstermesin sağlık hizmetlerinin.
Amin. Doğru.
İnşallah faydalı olabiliyoruzdur.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. İşimin uzmanıyım.